Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün bu odayı biliyorsunuz. Bir önceki videomda bıldırcınlar hepsi yerdeydi. Artık kafese sığacak duruma geldiler. otuz beş günlük falan oldular. O yüzden bugün bunlara kafeslerini hazırladım. Otomatik suluk sistemlerini yaptım. Şu şekilde göstereyim. Ukraynalarla Kıbrısları bir yere aldık. Evet. Jumboları bir yere aldım. Jumbo'yu zaten çok yok. Kaç tane varmış? üç, beş, yedi, on, on üç, on altı tane jumbo varmış. İçinde beş altı tane dişi var. Gerisi hep erkek. Buraya aldık. Buranın en altı sadece burası erkek var. Yaklaşık kırk tane erkek burada var. Bir otuz, altmış, yüz, yüz otuz tane de orada var. yüz yetmiş tane falan erkek var. Diğerlerinin hepsini, diğer kafeslerin hepsini yirmi dişi on erkek olarak kafeslere ayırdım. Bunları kuluçkalık yumurta üretiminde kullanacağım. Ortam sıcaklığı gayet iyi. Artık sıcaklığa gerek yok. Yavaş yavaş da havalar ısınmaya başladı. Ortam sıcaklığı da gayet iyi yerinde. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz artık bunlara. Bakın şunların güzelliğine bakın. Bakımları bakımları. Gayet iyi hayvanların. Bu erkekler biraz ötmeye başlasın. Ötmeye başladıktan sonra diğer dişilerin yanına alacağım. İri olan erkekleri, daha hızlı olur, hızlı gelişmiş olan erkekleri diğer dişilerin yanına alacağım. En azından onlardan da kuluçkalık yumurta üretimi yapacağız. Yaklaşık burada her katta otuz tane var. Yani yirmi dişi on erkek olarak otuz tane var. yüz elli hayvan burada, yüz elli burada. üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz altmış. Şunları da sayarsak dört yüz tane falan. dört yüz tane hayvan var. Bunun üç yüz tanesi dişi olsa günlük iki yüz elli üç yüz arası yumurta alsak yeter. Talepleri bir nebze olsa da karşılamış oluruz. Şunların güzelliğine bak maşallah. Arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin. Yaklaşık dediğim gibi bu hayvanlar dokuz yüz tane olarak doğdular. Şu an altı yüz tane falan var. Yaklaşık bir yüz yüz elli tanesini de sahiplendirdik. Gerisinde ölümler oldu zaten. yüz elli, muhtemelen yüz elli tane, en fazla bilemediğiniz iki yüz tane ölüm olmuştur. Yani bu dokuz yüz hayvanda yüz elli iki yüz tane ölüm de oranı çok iyi gerçekten. Şöyle biraz daha. Oranı iyi, yeterlidir.
Yavrularımızı sağlıklı bir şekilde büyüttük. Allah kısmet ederse bundan sonra da inşallah sağlıklı bir şekilde yumurtalarını almak nasip etsin. Şu yem çuvalı etlik yem. Bu yem çuvalını artık yarım çuval kalmış. Bunu yumurta yemiyle karıştırıp vereceğim artık. Nipel suluktan içmeye başlamışlar. Alışmışlar oraya. Bunlar için yeterli maşallah. Arkadaşlar şimdi diğer tarafı da göstereyim. Diğer tarafta Çin bıldırcını yavrularımız çıktı. Şöyle jeneratör çalışıyor. Bir yüz tane Çin bıldırcını yavrusu çıktı. Tabi burada da bir üç yüz tane hayvanımız var. Şöyle ışığı açayım. Daha net olsun. Evet, burada da üç yüz tane hayvanımız var. Bunlar kuluçkalık yumurta. Burada Çin bıldırcını yumurtalarımız mevcut. Bir kova Çin bıldırcını yumurtası oldu. Şuradaki Çin bıldırcınlarımızı göstereyim. Bunların içinden bir altı yedi çift sahiplendirdik. iki üç çift daha sahiplendireceğiz. Buradaki yavrularımız gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Yavaş yavaş belki bunların lambalarını kapatabilirim. Çünkü havalar ısınıyor. Bu ortam sıcaklığı da gayet iyi. Ve yavrularımız beyazlar içinde çok varmış. Çok ürkekler ya. Bakın. Bu Çin bıldırcını yavrularımız da. Gel bakayım sen buraya gel. Evet. Bir dakika. Şu dışkısını yapamamış herhalde. Popo kısmını açmam gerekiyor. Heh. Evet. Şimdi açtım arkadaşlar. Dışkısını yapamazsa sıkıntı çünkü. Buna da şöyle bir ışık koydum. Bir tane de şurada. Bu Çin bıldırcının yavruları çok sıcaklık isteyen hayvanlar. Sıcak olmazsa ölümler çok çabuk olabiliyor. Bakın burada maşallah. Şöyle ince ağızlı bir suluk koydum. Bir de muhabbet kuşu sulukları koyduk. Gel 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 gel. Gel şunların güzelliğine bak. Pire gibiler ya. Bunları da sağlıklı bir şekilde büyütürsek Allah'ın izniyle <clears throat> İsteyen kişi, kişilerin taleplerini karşılamak için uğraşıyoruz. Burada da yirmi artı on var. yirmi dişi on erkek. Şuraya kadar sürekli kuluçkalık. Kuluçka makinemizde yumurtalarımız var. Onlar da çıkımlar başladı. Hatta şimdi olmadı, birazdan gösteririm. Bunlar da bir haftalık yavrularımız. Az önceki gösterdiklerim bir on on iki günlük yavrularımız. Hızlı bir şekilde büyüyor. Hatta bunların derecelerini biraz kısayım. Evet, şöyle olsun. Çünkü büyüdükçe dereceleri kısmak gerekiyor. Şu kuluçka makinesi ışığını açalım. Az önce baktım ama bir daha bakayım. Bakın arkadaşlar. Yavrularımız çıkmaya başladı. Bir maşallahınızı alırız. Burada da Çin bıldırcın yumurtalarımızı da çıkıma aldım. Bakalım oradan da ne çıkacak. Kapağı çok açık tutmayalım. Evet. Işığı da kapatalım. Burada dört beş çift Çin bıldırcını kalmıştı. Onları da altı aldık. Tabi burada da İspenç civcivlerimiz sahiplendirdik. Birkaç gün içinde bir arkadaşımız almaya gelecek. Kümes durumumuz böyle arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde devam ediyoruz. Tabii ki ölümlerimiz oluyor. Ama hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bakın bu hızlı hızlı nefes alıp vermeleri ortamın sıcak olduğunu gösteriyor. Tabii ısıtıcılar da var. O yüzden ortam sıcak. Bu altındaki gübre dün temizlemiştim. Bir buçuk günlük gübre düşünün. Yarın hemen temizleyeceğim zaten. Çünkü iki üç günlük gübre kaldığı zaman ortam sıcaklığından dolayı içeride koku olabiliyor. Şu camı açtım zaten. Ama yine de sıcak içerisi. Bunların ısıtıcısını kapatacağım. Bunların normal yarın beyaz ampul takacağım. Civcivlerini de kapatacağım. Yeter bunlara. iki üç tane ısıtıcı yansa yeter. Bakın tavuk, tavuk bile kanadını açmış serinlemek için. Gerçekten ortam çok sıcak. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. İyi çalışmalar.